Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızdaki işlemlerle alakalı, yapılan işlemlerle alakalı bazı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Para girişi bugün borsamızda dört nokta dokuz milyar T L oldu. Tabii dün asgari ücret rakamı yüzde otuz artışla açıklanınca bu sabah sizlerle paylaşmıştım. Özellikle banka hisseleri önderliğinde bugün borsamızda yükseliş olma ihtimali yüksek diye ve yurt dışında Noel tatili sebebiyle birçok borsa kapalıydı bugün ve işlem hacmi bundan dolayı oldukça düşük kaldı. BIST yüz endeksindeki işlem hacmi elli dokuz nokta iki milyar T L oldu arkadaşlar. Düşük bir işlem hacmiyle ama günü yüzde iki buçuk yükselişte BIST yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz on altı nokta yirmi iki puandan kapattı. BIST yüz endeksinde net para girişi dört nokta dokuz milyar T L oldu. BIST otuz endeksindeki para girişi dört nokta altı milyar T L. Tüm hisseler bazında da borsamızda bugün para girişi üç nokta dokuz milyar T L olmuş arkadaşlar. En fazla para girişi olan hisse senedi de İş Bankası. Türkiye İş Bankası'nda bir milyar on dört milyon T L net para girişi vardı. Akbank'taki para girişi dokuz yüz yetmiş üç milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası'ndaki para girişi dört yüz yetmiş dokuz nokta üç milyon T L. Ereğli Demirçelik'te dört yüz altmış dört nokta dokuz milyon T L. Türkiye Garanti Bankası'nda üç yüz seksen sekiz nokta altı milyon T L. Koç Holding'de iki yüz on iki nokta dokuz milyon T L. Astor Enerji'de yüz seksen dokuz nokta dokuz milyon T L. BİM Birleşik Mağazalar'da yüz seksen altı nokta dört milyon T L. Sasa Polyester'de net para girişi yüz yetmiş dört milyon T L ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'de de net para girişi yüz sekiz nokta dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Şimdi işlem hacimlerine baktığımızda en fazla işlem hacmi İş Bankası'nda olmuş. altı nokta altı milyar işlem hacmi var ve İş Bankası bugün yüzde beş yükselmiş. Akbank'ta işlem hacmi dört buçuk milyar. Akbank bugün yüzde yedi nokta dokuz yükseldi. Tabi burada asgari ücret yüzde otuz artış olunca şöyle bir beklenti oldu piyasada. Yarın Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıklayacak. Yani yarın büyük ihtimalle faizlerde düşüş olacağı yönünde bir beklenti var ve özellikle bugün banka hisseleri görüyorsunuz. Yapı Kredi Bankası bugün yüzde sekiz nokta üç yükselmiş ve dört nokta iki milyar işlem hacmi var. Türk Hava Yolları üç buçuk milyar işlem hacmi var. yüzde sıfır nokta dokuz yükseldi. Garanti Bankası yüzde beş nokta üç yükseldi. iki nokta dört milyar işlem hacmi. Koç Holding'de iki nokta dört milyar işlem hacmi. Ereğli iki nokta üç milyar.
Emlak Konut G O bir nokta dokuz milyar, BİMAS bir nokta altı milyar, Sümer Varlık Yönetimi bir nokta altı milyar, Kardemir de bir nokta dört milyar, Astor Enerji'de bir nokta üç milyar işlem hacmi olmuş. Astor'da bugün yüzde dört nokta altı yükseldi. BİMAS yüzde dört buçuk yükseldi bugün arkadaşlar. Yani endekslere baktığımızda bugün en fazla yükselen endeks banka endeksi. Banka endeksi günü yüzde altı nokta kırk yedi yükselişle tamamladı. Yıllık yükseliş banka endeksinde yüzde altmış dokuz nokta yetmiş altı oldu arkadaşlar. Burada BIST Ticaret yüzde üç buçuk yükselmiş. BIST otuz yüzde üç nokta bir yükselmiş. BIST yüz yüzde iki nokta beş yükselmiş. BIST'in tümü yüzde iki nokta bir yükselmiş. Gayrimenkul yüzde bir nokta dokuz. Bugün düşenlerde sigorta endeksi yüzde sıfır nokta yirmi iki düşmüş arkadaşlar. Taş toprak yüzde sıfır nokta iki yükselmiş. BIST elektrik yüzde sıfır nokta altı yükselmiş. BIST spor yüzde sıfır nokta dokuz yükselmiş. Sinayi endeks bugün yüzde bir nokta on sekiz yükselmiş. Yani yıllıkta en fazla yükselen sigorta arkadaşlar. Sigorta bugün düşmüş ama yıllıkta yüzde seksen dört yükselmiş sigorta endeksi. Sigortayı ikinci sırada bankalar izliyor. Banka endeksi yüzde altmış dokuz nokta yetmiş altı yıllıkta yükselmiş. BIST iletişim yüzde altmış dokuz nokta kırk altı. BIST mali endeks yüzde elli nokta doksan beş yükselmiş. Yıllıkta düşen spor var arkadaşlar. yüzde on sekiz nokta sekiz düşmüş. Elektrikte düşük bir performans var. BIST elektrik yıllıkta yüzde on nokta sekiz yükselmiş. Sinayi endeks yine düşük kalanlardan yüzde on üç nokta bir yükselmiş. Finansal kiralama factoring yüzde yirmi bir yükselmiş. Finansal kiralamalarda bir atak var. Aylıkta yüzde dokuz, haftalıkta yüzde bir buçuk yükselmiş. Bugün de yüzde bir nokta yedi yükselmiş. Evet, endekslerde durum böyle arkadaşlar. BIST yüz endeksi yıllıkta yüzde otuz iki nokta yedi, BIST otuzda yüzde otuz beş nokta altı yükselmiş. Holdingler yüzde otuz sekiz yükselmiş. Bugün bakalım kaç hisse pozitif kapatmış. Onu da sizlerle paylaşacağım. Bayağı bir hisse var arkadaşlar. Bugün borsamızda dört yüz otuz iki hisse pozitif kapatmış. Negatif kapanış yapan hisse sayısı da yüz yirmi üç. En fazla düşen yüzde beş nokta sekiz ile Açsel olmuş. Koray Gayrimenkul yüzde beş bugün düşmüş. Katılım Evim yüzde dört nokta dokuz düşmüş. Katılım Evim'le alakalı bir hisse satış haberi var. Şimdi şirketlere ait haberleri ayrı video ile birazdan sizlerle paylaşacağım. En fazla düşenler de bu hisseler olmuş. En fazla yükselenlere bakalım.
Bugün yüzde dokuzun üzerinde yükseliş yapan toplam yedi hisse var. Emnis yüzde on yükselmiş. Çağdaş Cam yüzde dokuz nokta dokuz, Dirit yüzde dokuz nokta dokuz, Ege Gübre yüzde dokuz nokta dokuz, Avtur yüzde dokuz nokta dokuz, Pehol yüzde dokuz nokta sekiz, San Tekstil yüzde dokuz buçuk yükselmiş. Yapı Kredi Bankası yüzde sekiz nokta üç, Pagyo'da yüzde sekiz nokta bir, Akbank yüzde yedi nokta doksan yedi. En fazla yükselen hisselerde bunlar olmuş arkadaşlar. Bugün en fazla yükselen BIST otuz hisselerine baktığımızda da Yapı Kredi Bankası yüzde sekiz nokta üç, Akbank yüzde yedi nokta dokuz, Garanti Bankası yüzde beş nokta üç, İş Bankası yüzde beş, Sabancı Holding yüzde dört nokta yedi, Astor Enerji yüzde dört nokta altı, Bimas yüzde dört buçuk, Emlak Konut G O yüzde üç nokta sekiz, Migros yüzde üç nokta üç yükselmiş. Düşen var mı? BIST otuzda bugün düşen hisse yok arkadaşlar ama en az yükselen Şişecam var. yüzde sıfır nokta on dört yükselmiş. Ülker yüzde sıfır nokta elli beş, Enka yüzde sıfır nokta altmış sekiz, Ford Oto yüzde sıfır nokta yetmiş beş, Ereğli yüzde sıfır nokta sekiz, Pegasus yüzde sıfır nokta sekiz, Konsormatik'te yüzde sıfır nokta sekiz yükselmiş. Şimdi yıllıkta en fazla yükselen BIST otuz hissesi Garanti Bankası arkadaşlar. Yıllıkta Garanti Bankası yüzde yüz otuz sekiz nokta sekiz yükselmiş. Emlak Konut G O yüzde yüz bir nokta yetmiş dört yükselmiş. Ak Bankası yüzde seksen beş nokta sekiz, Türk Telekom yüzde seksen üç buçuk, Bimas yüzde yetmiş üç nokta iki, Turkcell yüzde yetmiş iki nokta üç. Yani enflasyonun, faizlerin yüksek olduğu ortamda şu hisseler, evet, bu hisseler iyi performans göstermiş arkadaşlar. Turkcell, Sabancı Holding, Aselsan, Pegasus, Yapı Kredi Bankası. Düşenlere baktığımızda işte Hektaş yüzde kırk yedi düşmüş, Konsormatik yüzde kırk düşmüş, Doğuş Oto yüzde on bir, Sasa yüzde sekiz nokta yedi düşmüş. Yani yıllıkta düşüş, bırakın kar etmeyi düşmüşler. Yani sanayi grubu kötü performans göstermiş. Şişecam yüzde üç nokta sekiz düşmüş. Petkim yüzde sıfır nokta yedi yükselmiş. Alark yüzde bir nokta dokuz, Tofaş yüzde iki yükselmiş. Tüpraş yüzde on dört nokta dokuz, Astor yüzde on dokuz. Astor zaten son bir ayda atak yaptı. Yani son bir iki ayda atak yaptı. Son bir aydaki yükselişi yüzde on iki nokta dokuz. Yani yıllıkta da düşük kaldı yine. Kardemir D, Ereğli bunlar da düşük kalanlardan. Yani bankalar, Emlak Konut G O var burada. Türk Telekom iyi yükselmiş. Bimas, evet, önümüzdeki süreçte faiz indirimleri olacak ama e, yılın geneline yaydığımız zaman her ay belli kademe tabii ki iniş olsa bile yıl sonunda yine faizler çok çok aman aman inmiş olmayacak gözüküyor. Bundan dolayı yani iki bin yirmi beş yılında da aslında çok düşük bir faizle geçirmeyeceğimiz yıl olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı bu hisseleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani sanayi evet yavaş yavaş toparlanacak ama iki bin yirmi beşin artık ikinci yarısından itibaren mi başlar yoksa üçüncü çeyreğe mi sarkar? Bunu göreceğiz ama, ama önümüzde yine belli bir dönem yüksek faiz ortamında geçireceğimiz bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Burada belirttiğim tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sizler istediğiniz şirkete istediğiniz şekilde yatırım yapabilirsiniz. Sadece sizlerle bu kanalda bilgi paylaşımında bulunmaya çalışıyorum. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.